Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle hem çok ilginç hem de açıklanamayan sualtı keşiflerine bakacağız. Denizin altı insanlık için her zaman çok büyük bir soru işareti olmuş. Yani böyle daha keşfedilememiş o kadar çok şey var ki dünyada, ben bile bilmiyorum yani. Bak, keşfedilmedi. Hızlıca videoya geçmeden önce eğer diyorsanız ki Mert sen böyle içerikler yapmaya devam et, tek yapmanız gereken videoya like atıp kanala abone olmak. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. O yüzden serice videoya geçiyoruz. Gördüğünüz bu heykeller suyun çok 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 derinliklerinde bulunmuş heykeller. İlk başta insanlar bunu gördüğünde korkmuşlar. Ben de ilk fotoğrafı gördüğümde korktum. Dedim ki bu ne böyle? Bunları kim geldi koydu buraya? Ayin mi yapıyorlar suyun ortasında, ne yapıyorlar? Meğerse bu sualtı sanat galerisiymiş ya. Birileri sanat kavramını daha da öteye taşıyabilmek için sanat galerisini suyun altına açmışlar. Tamam, eyvallah, güzel fikir. Yani suyun altında olması evet, yani dünya çapında iyi bir fikir. Ama benim anlamadığım şey, ziyaretçiler gelip tüple mi dalıyor? Yani zaten iki dakika turlayıp gideceğiz, bir de onunla tüple mi uğraşacağız ya? Yarım saat tüpü giy tüpü çıkart, zaten iki tur atıp çıkacağız. Alın size açıklanamayan bir şey. Bu gördüğünüz kocaman bir mavi orada delik var ya, o artık ne kadar derinse bu şekilde koyu mavi olmuş ve okuduğuma göre içinde ne olduğunu daha çözememişler. Yani o kadar derin ki daha girememişler. Sizce ne olabilir? Bence zamanında göktaşı falan çarpmıştır. Orada kocaman bir delik oluşturmuştur. Yani başka da bir şey olacak hali yok zaten. Çin'de suyun altında kayıp bir şehir bulunmuş. Çok ilginç değil mi ya? Suyun altına dalıyorsunuz balık falan görürüm diye, şehir çıkıyor karşınıza. Muhtemelen zamanında suyun üstünde bir yerdi. Ondan sonra artık yer küre oynadı mı, oradaki şey çöktü mü, ne oldu? Suyun altına düştü ya da su onların üstüne çıktı. İkisinden biri. Ben denize girdiğimde uzaktan şöyle bir şey görsem yanına yaklaşmam ya. Bunlar nasıl keşfediyorlar ben anlamıyorum ki. Ben kesin orada bir şey vardır derim, kaçarım. bin sekiz yüz altmış dokuzda batmış bir gemiye bakıyorsunuz şu an. Yani her gemi batabilir. Bu gayet normal bir durum ama işin ilginç tarafı geminin içerisindeki hiçbir şişeye hiçbir şey olmamış. Artık içinde ne var bilmiyorum ama hiçbir şekilde kırılmamış. Abi bin sekiz yüzlerden bugüne kadar yani bu nasıl kırılmadan kalabiliyor? Ben onu anlamadım. Muhtemelen bilim adamları da onu açıklayamamışlar. Suyun içerisinde bir taş da mı değmedi, ne bileyim bir balık da mı çarpmadı, balinanın kuyruğu da mı denk gelmedi? Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Ben daha sabah şurada bardak düşürdüm, kırdım. Bu yüz elli yıldır orada duruyor, hiçbir şey olmamış. Gördüğünüz bu fotoğraf öyle açıklanamayacak bir sualtı keşfi falan değil. Buradan bildiğiniz hayvanoğlu hayvanlar geçmiş. Arabasının lastiği patlayan suya atmış. Abi neden ya? Lastiği neden suya atıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Yani tamam hadi lastik patladı, götür kenara koy. Ya da ne bileyim ben olsam mesela lastiğim patlasa alır arabanın bagajına koyarım. Hani belki bir işe lazım olur diye. Millet suya atmış ya. Bunlar hayvan değil, hayvanoğlu hayvan.
Sıra dışı bir sualtı dalışı gerçekleşmiş. Dünyanın en şanslı insanı suyun altına dalıyor. Gördüğünüz gibi altın buluyor. Abi ben suya daldığım zaman çöp buluyorum ya. Çöp dışında başka bir şey yok. Adam altın bulmuş. Bu altınlar kim bilir şu an ne kadar ediyordur. Yani şunu bulsak zengin oluruz. Ben şu an karar verdim. Bu yaz bir şnorkel alıyorum. Bütün denizlerde geziyorum. Yani tatile gittiğiniz zaman beni görebilirsiniz. Suyun altında bir dere var desem ne dersiniz? Yani şu fotoğrafa bakın ve biraz düşünün. Fotoğrafa ilk baktığınızda suyun altında gerçekten bir dere varmış. Bakın sanki şurası başka bir suymuş da akıyormuş gibi görünüyor. Ama bilim insanları araştırmışlar. Hidrojen varmış orada. Hidrojen suyun dibinde böyle başka bir suymuş gibi duruyormuş. Ama yani hidrojen olsa da olmasa da fotoğraf efsane değil mi ya? Aranızda Titanic'i bilmeyenler yoktur herhalde. Dünyanın en ünlü işte gemisi, o böyle buzdağına çarptı battı, filmi de çıktı falan, hani biliyorsunuzdur. Titanic'in bulunması tam olarak yetmiş yıl sürmüş. Abi gemi batıyor, yetmiş yıl sonra bulabiliyorlar. Google'da ufak bir araştırma yaptım neden yetmiş yıl sürmüş diye. Abi gemi üç buçuk kilometre aşağıya batmış. Abi nasıl bir şey ya bu? üç buçuk kilometre nasıl batabiliyor ya? Yani üç buçuk kilometre batarsa sen onu yetmiş yıl arasan anca bulursun. Bulduklarında zaten her yeri çürümüş, paslanmış. Yani hiçbir şey yok çünkü o kadar derinlikte zaten o baskının altında hiçbir şeyin dayanma gibi bir ihtimali yok. Ama fotoğraf biraz korkunç ya. Yani şu önde Rose'la Jack vardı ya. Şöyle sarılıyorlardı birbirlerine. Gördüğünüz heykeller Tayland'da okyanusun derinliklerinde bulunmuş ve hala kimse onların neden orada olduğunu, onları oraya kimin koyduğunu çözememiş. Benden size bir tavsiye, bunu çözerseniz muhtemelen milyoner olursunuz ama yani çözme gibi de bir ihtimaliniz yok herhalde. Tayland'da olsaydık belki çözebilirdiniz de Türkiye'den orayı çözmeniz evet imkansız. Ama çok ilginç değil mi ya? Yani suyun altında bunlar var. Onlar neden oradalar? Suyun üstündeydi de ondan sonra oraya bir su baskını oldu, altına mı geldi ya da ne bileyim suyun altında mı yaptılar onları? Kim yaptı onları? Ben böyle şeyleri çok merak ediyorum. İnşallah yakın bir zamanda açıklanır. Yani harbiden merak ettim. Denizin dibinde böyle bir balık keşfedilmiş. Alaycı saçak balığı mıydı neydi? Öyle bir şey. Yazarsanız görürsünüz zaten. Kim keşfettiyse Allah razı olsun ya. Abi bu nasıl bir balık ya? Açmış ağzını yılan gibi. Ya şu balıkla karşılaştığınızı bir iki saniye gözünüzü kapatıp düşünür müsünüz ya? Bak şu an suyun altında yüzüyorum tatlı tatlı. Oh balıklar falan her şey çok güzel. Bunu görüyorum. O ne lan diyorum. Sonra kalp krizi geçirip boğuluyorum. Yani şunu suyun altında gördüğünüz zaman kesinlikle kalp krizi. Yani başka hiçbir şansınız yok. Bu nasıl bir balık ya? Tövbe estağfurullah, inşallah kimse karşılaşmaz bu balıkla ya. Muhtemelen de zaten suyun çok derinliklerinde yaşıyordur. Oraya da gitme şansınız yok. Suyun altında gördüğünüz bu hazine bulunmuş. Artık kimin hazinesi orasını bilmiyorum ama değeri tam olarak on yedi milyar dolar.
Bak milyon dolar demiyorum, bin dolar demiyorum, on yedi milyar dolar ya. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani çok zenginsin demek. Aşırı zenginsin, ölene kadar zenginsin demek. Allah'ım lütfen biz de yüzerken artık bir şeyler bulalım ya. Ben en fazla bileklik ve toka bulmuştum. Onun dışında hatırlamıyorum. Bir de tatile gittiğimde yerde on lira bulmuştum. Aa yeter artık ama bak sinirlenmeye başlıyorum. Yine birisi suya dalıyor, yine zengin oluyor. Abi bu nedir ya? Yine keşif videosu yapalım dedik. Yine hasetlenme videosu oldu. Herkes zengin olmaya başladı. Dalgıçın birisi dalmış dalmış, oh gezmiş, bir bakmış böyle bir kolye. Kolye tamamen inciden ve ortasında da bir zümrüt var. Ee, evet zengin oldun kardeşim, seni de tebrik ediyorum. Lütfen nerede daldıysan bize de söyle. Ben bir keresinde denizde yüzerken böyle dalmıştım. Bir şey hareket ediyordu, gidiyordu. Böyle yaklaştım, bir baktım bok. Suyun altında ölmüş bir timsah. Bakın ben bugüne kadar mesela ölmüş timsah hiç görmemiştim. Timsahlar genelde öldüren taraf oluyordu. Bu sefer bir timsah ölmüş. Allah'tan yani Akdeniz'e, Karadeniz'e falan giriyoruz. Oralarda da zaten timsah yok. Ölmüşü bile korkunç. Bakın yani ben buradan tırstım. Bir de onu tepeden yüzerken gördüğünüzü düşünsenize. Böyle bir bakıyorsunuz timsah var lan aşağıda. Allah'ım şu an sana geliyorum ya. Bu nasıl bir hayvan? Bu mü- müren balığı mı? Ahtapot mu bu? Her neyse. Adamın zıpkınını görüyorsunuz. Herhalde şu zıpkın, bir de şunun büyüklüğüne bakın. Ben daha da bir şey demek istemiyorum ya. Eskiden bir film vardı, Tarkan filmi. Tarkan'ı böyle asmışlardı. Karşısında da bir ahtapot vardı. Ona benziyor ya. Harbi gerçekmiş ya. Yine kafa kurcalayacak bir sualtı keşfi. Adamlar suyun altında piramit bulmuşlar. Ya bu piramitleri kim yaptı Allah aşkına, biri bana açıklasın ya. Lütfen bakın yirmi beş yaşına geldim. Piramitler nasıl yapıldı hala anlamıyorum. Yani o taşlar tonlarca ağırlıktalarmış ve o zamanlar o taşları kim kaldırdı? Uzaylılar mı yaptı? Ne oluyor? Vallahi birisi açıklasın ya. Biz daha yeryüzündekini keşfedemedik. Bir de bunun su altında olanı varmış. Abi siz suyun altına nasıl yaptınız? Yani o bulunan piramit o kadar derin ki daha biz yani oraya gidip araştırma yapacak teknolojimiz bile yokmuş. Adamlar suyun altında piramit yapmışlar. Kesin uzaylılar, kesin. Vallahi başka hiçbir açıklaması yok. Yani uzaylılar. Lütfen artık suyun altında araştırma yapmayın. Bak böyle şeyler keşfediyorsunuz. Ben bunların var olduğunu bilmek istemiyorum ya. Bilmesem daha rahat edeceğim. Pelikan yılan balığı diye bir yılan mı artık, canavar mı, dinozor mu neyse böyle bir şey keşfetmişler. Gerçi benim her sene tatile gittiğim yerde de balıklar aşağı yukarı bunun gibi. Yani vücudunuzda bir yara oldu mu hemen kapıyorlar pirana gibi. Ama yine de ben onlara kurban olayım. Çünkü küçük küçük balıklar onlar. Bir de beni şu ısırsa ben şu an burada oturuyor olamazdım. Yani ısırmasa, yanımdan geçse yine kötü ya. Ben bunu gördüğüm zaman yüzemem ki. Her yerime kramp girer, ondan sonra boğulurum. Ya lütfen bu gerçek olmasın lütfen. Bak balıklardan zaten tırsıyorum, bir de örümcek olmasın ya. Diving Bell Spider ya da su örümceği diye geçen bir örümcek varmış ve suyun dibine dalabiliyor. Alın bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Yani ben tırstım, siz de tırsacaksınız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Suyun altında balık görmeye alıştık. Tamam hadi canavar falan da çıksın diyoruz da ya örümcek de çıkmasın artık, kurban olayım. Çıkın hayatımızdan ya.
Yok tamam, ee, denizin altı gerçekten çok sıkıntılıymış. Yani denize girerim girerim de artık biraz tırsa tırsa girerim ya. Fang Tooth Fish diye bir balık, artık tam olarak adı ne anlama geliyor İngilizcem o kadar yeterli değil ama bu balık değil. Bu canavar, bu yaratık, bu başka bir şey değil ki. Yani ben hamsiye de balık deyip çupraya da balık deyip buna nasıl balık diyebilirim? Abi bu balık değil ki, bu yaratık ya. Bu bildiğin vampir gibi bir şey. Şu dişlere bak, şu gözlere bak, balık balık değil ki. Yani sanki böyle ruhu çekilmiş de vampir olmuş ya da yaratıklaşmış gibi bir şey ya. Allah'ım lütfen karşıma çıkmasın. iki bin on birde denizin dibinde bu şekilde bir şey bulmuşlar ve hala açıklayamıyorlar. Eğer siz açıklarsanız bunda da zengin olursunuz. Şeklin tam olarak ne olduğu da anlaşılmıyor. Yani buna bakınca insanın aklına uzaylılar geliyor. Yani denizin dibinde bu ne şimdi? Kumların, taşların ortasında böyle yuvarlak bir şekil. Acaba ne olabilir? Yani uzaylılar mı ya da antik çağlarda ne bileyim bir şeyler mi oldu? <laughs> Ne oldu? Biri açıklasın da zengin olsun. Evet millet, videomuzun sonuna geldik. Sıra dışı ve açıklanamayan sualtı keşiflerine baktık. Yani millet suya girer altın bulur. Ben suya girsem kesin o balıklardan birisi bana denk gelir. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin serice devam etmesini istiyorsanız videoya bir yorum yazarak ya da bir like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.